Merhaba, bugün A yüz bire gelmiş ama inceleme fırsatı bulamadığım bir kulaklığı inceliyoruz. Son zamanlarda A yüz bire ve BİM'e güncel ürün gelmiyor. O yüzden ben de böyle kuytuda köşede kalmış ürünleri bulup inceliyorum. Yanılmıyorsam birkaç ay önce gelmişti bu kulaklık. Tam tarihinden emin değilim. Piranha yirmi yetmiş bir oyuncu kulaklığı. Ben kutuyu açayım. Her hafta üç ürün bulmakta çok zorlanıyorum. Abone sayısı da artık çok yavaş artmaya başladı. Lütfen abone olup videoları beğenip beni desteklerseniz sevinirim. En azından yeni ürünler incelemem için beni motive ediyor. Artık bundan sonra A yüz birde BİM'e gelmeyen ama internetten böyle bulduğum ürünleri de incelemeye özen göstereceğim. Çünkü sıkıntı yaşıyorum. Sadece A yüz bir BİM Şok ürünleri incelediğim için yeni ürün gelmediği hafta rezil oluyorum böyle. Şimdi önce kutumuza bakalım. PlayStation dört, P C, notebook, tablet, telefon uyumluymuş. Onun dışında kutumuzda herhangi bir şey gözükmüyor. Kutumuzu açalım. Bir adet kullanma kılavuzumuz çıktı. Biliyorsunuz artık ben her üründe hızlıca gösteriyorum. Kullanma kılavuzunu okumak isteyenler olursa eğer yavaşça durdurup okusunlar diye. Şöyle şuna bakalım. Dokunmatik yüzey, dijital gösterge, mikrofon, şarj kutusu, şarj bağlantı noktası, kulaklık şarj bağlantı yerimiz varmış. Ürünümüze gelelim. Tabii ki bir tane Type-C şarj kablosu olmazsa olmazımız. Ne çıkacağına dair fikrimiz yok. Şimdi öncelikle kulaklığımızın kutusu çok havalı. Yani güncel fiyatı iki yüz kırk dokuz T L, bu kulaklığa az. Tasarımsal olarak konuştuğumuzda iki yüz kırk dokuz T L'lik bir kulaklığa ait kutu gibi gözükmüyor. Buradan benden puan aldı. Bir şarj edip incelemesini yapalım. İlk izlenimimiz çok güzel. Tabii ki kutudan ibaret değil. Önemli olan kulaklığın kalitesi, ses kalitesi, mikrofon kalitesi. Sonuçta masamıza şöyle koymayacağız izlemek için. Kullanacağız. Kulaklığımızın görüntüsü bu şekilde. Bu arada fiyatı söyledim mi hatırlamıyorum. iki yüz kırk dokuz T L gibi bir fiyatı var. Ben biraz test ettim. Kulaklık güzel. Yani fiyatı çok ucuz. Beklentim ne olmalı onu bile bilmiyorum. Şu kısımda kutunun şarjını gösteriyor. yirmi dokuz şu an. Şu ışık, kırmızı ışıklar maviye döndüğünde de kulaklık yüzde yüz şarja ulaşmış demek oluyormuş. Ben maviyi göremedim tabii ki daha. Hemen şarj edip videoyu çekmek istedim. Dışarıya verdiği sesi göstermek istiyorum. Dibinizdeki bir kişiye kulağıma takayım hatta. Şu an yüzde ellide. Başlangıçta yüzde yüz ses seviyesindeydi. Şu an yüzde ellide. Dışarıya biraz fazla ses veriyor. Onu söyleyebilirim.
Ses gecikmesinde herhangi bir problem gözükmüyor. Şu an P U B G gecikme testini yapacağız. Bir kulaklığımız burada, biri kulağıma yakın ve mikrofonumuza da yakın. Biraz gecikme var. Bence siz de video kaydından anlayacaksınız. Bana biraz gecikme var gibi geldi. Bu kulaklığı kullananlar varsa memnunlar mı yorumda belirtsinler. Ya böyle çok ucu ucuna bir gecikme gibi de değil. Çok aşırı hissettim. Gaming modu falan mı var diye baktım. Yok, direktmen normal modu gaming aslında. Gaming diye ayrı bir modu yok. Zaten kendisi gaming. Karşıya ses iletimi nasıl telefon konuşmasında, ona da bakalım. Direktmen aracı bir uygulama olmadan telefon konuşmasını kaydedip onu paylaşacağım.
Kulaklığımız sesi karşı tarafa böyle iletiyor. Sessiz ve kapalı bir ortamda bu şekilde. Farkı anlamanız için sağ kulaklığı ağzıma getirdim. Şu an ses böyle iletiliyor. Fakat kulaklık kulağımızdayken bu şekilde. Açık ortamda bakalım. Açık ortamda bu şekilde.
Evet, özet kısmına gelecek olursak iki yüz kırk dokuz T L gibi bir fiyatı var. Çok uygun, yani çok ucuz geldi bana. Şu an iki yüz kırk dokuz T L ile teknolojik bir ürün alabiliyor olmamız bile bence çok güzel. Tasarımımız çok güzel. Kulaklık güzel. Gecikme testlerini gördünüz. Sanki oyunda biraz gecikme oluyor. Videodan göreceksiniz. Sizin karar vermenizi isterim. Ben bir yarım saat, bir saat P U B G oynadım. Normalde oynamıyorum P U B G'yi. Kulaklıkla oyun da oynamıyorum. Bu tarz bir kulaklıkla. Oynadım. Beni çok rahatsız etmedi. Sizin beklentilerinizin de biraz önemi var. Onun dışında söyleyebileceğim bir şey yok. Büyük ihtimal zaten isteseniz de bulamazsınız. Daha önceden gelmiş bir T W S kulaklık. Burada olan A yüz birlerden dört tane var. dördünü de gezdim. Birinde kalmıştı. Öyle denk geldim aldım. Ha, büyük ihtimal sizin oradaki A yüz birlerde yoktur bile. Ama ben size ürünü göstermiş olmak istedim. İncelememi istediğiniz herhangi bir ürün varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.